Edgar merhaba. Merhaba Ruşen abi. E, demin Beylül uzun uzun anlattı. Ne şanslı siyaset bilimciler var. Bak olay yerinden takip ediyorlar. Sen hala uzaktan bak. <gülüyor> <gülüyor> Şaka bir yeme. <laughs> evet e, evet hakikaten. E, çok iyi bir şey denk gelmiş. E, ne diyorsun? Önce bir Yozgat değerlendirmesi alayım. Ondan sonra CHP'yi konuşalım. Eee Şimdi Yozgat değerlendirmesi şöyle, ben e, bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani e, aslında 2024 yerel seçimlerinden itibaren e, CHP'nin yükselişinin sebeplerine baktığımız zaman bunun sadece bir iktidar memnuniyetsizliğinden kaynaklanmadığını, aynı zamanda CHP'nin de bir şeyleri farklı yapmaya başladığını gördük. Özellikle e, Anadolu'da hiç beklenmeyen yerlerde. CHP'nin kazanmış olması, haritanın o gün öyle beklendiğinden çok daha fazla kırmızı çıkmış olması ve bence aslında 2024'ü Erdoğan için, Cumhurbaşkanı Erdoğan için bir travmaya dönüştüren e, asıl değişiminde bu olduğunu görüyoruz. Şimdi Beylül Hoca diyor ki aslında bu Yozgat'ta da olabilirdi e, diyor. E, demek ki kitle aslında bizim düşündüğümüzden çok daha fazla e, CHP'yi ya da yani CHP bile diyebiliriz. Çünkü kutuplaşma sebebiyle AK Parti ve CHP sanki iki ayrı kutup, diğer bütün partiler aradaki seçenekler gibi gözüküyordu. Ama CHP'yi bile dinleme ve hatta ona oy verebilme ihtimalinin olduğunu işte Kütahya'da, Manisa'da, Kastamonu'da, Afyon'da gördük. Demek ki başka şehirlerde de bu neden olmasın. Bunu bize göstermiş oldu. Bazılarının sürekli söylediği gibi ee, seçimlerin bir kimlik sayımından öte bir şey olduğunu bize gösteriyor bu. En azından e, belki en kemik kitlesi e, böyle bir partinin, işte Ak Parti gibi bir partinin ne olursa olsun orada duracak gibi gözükse de işte ortada e, farklı aktörleri de CHP'yi bile dinlemeye hazır bir seçmenin olduğunu göstermesi açısından bence bu çok önemliydi. Şimdi bu Yozgat mitinginde de bunu görmüş olduk. Gerçi bir araştırma e, ki siz de bunu galiba ele aldınız. Ankara e, hemen eee meeting günü bir araştırma yapmış sahada. Tabi bu oraya katılan herkesi temsil edecek diye bir şey söylemek mümkün değil ama hani e, olabildiğince fazla sayıda kişiyle konuştukları için işte ne kadar çok kişiyle konuşsanız o kadar çok kitleyi yansıtır ve bir noktada bazı örüntüler ortaya çıkmaya başlar. Bu varsayımla baktığımız zaman tabii ki katılanların büyük çoğunluğunun zaten iktidara muhalif partilere bugüne kadar oy verdiğini görüyoruz. Ama e, öyle bir araştırmaya daha önce başka bir partiye oy verdiğini söyleyenlerin e, görece az sayıda olmasına rağmen var olması dahi bence önemli. Çünkü e, biz neyi biliyoruz? Böyle bir Anadolu kasabasında neredeyse merkez ilçesinde e, işte memurların çoğunlukta olduğu işte oradaki iş... E, ekonominin nasıl döndüğüne bakarsak işte ya devlet memurusunuz ya çiftçisiniz. Çiftçilerin e, önde olduğu bir e, hareket var. Belki daha çok. Ama e, mitingin en böyle önünde, en ortadan dinleyenler olmasa da kenarlardan işte başka sokaklardan vesaire de insanların gelip e, bu mitingi dinlediğini, merak ettiğini, biraz önce söylediğim gibi kulak vermek istediğini ama böyle biraz önce bahsettiğim o araştırma gibi bir araştırmaya da katılmaktan e, imtina edeceğini tahmin edebiliriz. Dolayısıyla bu rakamları böyle okumak lazım. Bu da bir değişime e, bir değişim potansiyeline bence e, işaret ediyor. Ama bak dikkat edersem hala potansiyel diyoruz. O potansiyel nasıl gerçekleşir kısmı hep aslında üzerinde duracağımız soru olacak. Burada istersen biraz şu şeyden konuşalım. Sen de takip ediyorsun yakından. Son yapılan kamuoyu araştırmalarında genellikle şöyle bir tablo çıkıyor. Bugün Kadri ile yaptığımız yayında da biraz konuştuk. Ee, bundan önceki araştırmalarda birinci parti olarak kararsızlar çıkıyordu yüzde otuz civarında bir kitle vardı. Onun dışında da Ak Parti ile CHP arasında kran kran'a bir yarış ama ikisi de yüzde yirmilerin ortalarında bir yerde. Şimdi yapılan araştırmaların... ...birbirinden farklı araştırmalar gördüm. Ee, hemen hemen hepsinde temel... ...bulgu şu. Kararsızlar ciddi bir oranda azalmış. Hem CHP hem AK Parti'nin oyları artmış. Ama CHP'nin daha fazla artmış. CHP birinci parti. Net bir şekilde. Ondan sonra... E, ...Dem Parti ve MHP geliyor. Diğer partilerin hiçbirisi... %7 barajını aşabilecek gibi gözükmüyor. Ama iki partili bir sisteme ve kararsızların önemli bir kısmının artık CHP ya da AK Parti lehine karar verdiği gibi bir şey. Şimdi bu o zaman potansiyelin ötesinde bir şeyleri konuşmaya seçmen tercihlerinde bir 19 Mart bariz bir şekilde etkili olmuş değil mi? Ee, öyle gözüküyor. Şimdi CHP'nin e, birinci, yani rakam okuyacaksak rakam okuyacaksak e, şöyle bir, yani tam olarak olmakta olanı göremeyebiliriz sadece rakam okuyacaksak. Çünkü şöyle bir okuma da yapılabiliyor o zaman. Ama ben hani daha niteliksel bir okuma yapılması gerektiğini de düşünüyorum. Önce rakamlara bakınca şu, o bize e, şunu gösteriyor. E, sonuçta iki blok var Türkiye'de değil mi? Şimdi CHP daha düne kadar, ya bir önceki yerel seçime kadar hep işte yüzde %25 civarındaki bir parti. Şu an yüzde %35'in üstünde. Ne oldu bu artış? Cumhur İttifakı'nda çok büyük bir seçmen bölünmesi mi oldu diye baktığımızda şunu görüyoruz. Hayır. Aslında muhalif kitle içinde, yani daha düne kadar zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun aldığı %50'ye yakın oyunda içinde CHP'nin payı artmış gibi gözüküyor. Bir de aynı zamanda 2023 genel seçiminden beri Cumhur İttifakına oy veren, Erdoğan'a oy veren seçmenlerin bir kısmının, küçük bir kısmının vazgeçip muhalefete geçtiğini görürüz ama o çok küçük bir kısım. İktidarı değiştirmeye yetmeyebilir diye düşünülebilir. Sadece rakamsal baktığımızda. AK Parti artı MHP'yi topladığımızda bütün muhalefetin oyu kadar ki işte DEM Parti'nin durumu eee Orada devreye giriyor. Sadece rakamsal baktığımız zaman dem parti bir dakika şimdi sadece muhalef kanatta değerlendirilebilecek bir parti mi? Yoksa orada bir şeyler değişiyor mu gibi sorular akla gelebilir. Ben zaten çözüm sürecinin en önemli şeylerinden biri hesaplamalarından bir tanesi de buydu. Ama ben orada şöyle düşünüyorum. Dem partinin tabanı çok büyük oranda muhalif muhalif olma özelliğini koruyor. Bunu araştırmalarda görüyoruz. Sadece hangi partiye oy vereceksin gelecek seçimde ya da hangi cumhurbaşkanı adayına oy vereceksin diye sorduğumuzda çıkan sonuçlardan değil, Türkiye ile ilgili birçok başka soruya verdikleri cevaplardan da bunu anlayabiliyoruz. Dolayısıyla ilk önce bunu bir kenara koyalım. İkincisi, CHP şey AK Parti ve MHP'nin oylarının toplamının bütün muhalefetin oy toplamından çok daha geride olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü kararsızların içinde Cumhur İttifakı seçmeni daha fazla. Fakat aynı durum, aynı durum ölçek olarak biraz daha farklı olmakla birlikte 2023 seçimlerinin öncesinde de aslında vardı. Bu beni yavaş yavaş şu noktaya getiriyor. Yani şu anda seçimlerden uzak bir dönemdeyiz ve seçimlerden uzak bir dönemde normalde Türkiye'de kararsızların sayısı fazladır. Özellikle işler iyi gitmiyorsa mevcut iktidarın destek seviyesinde düşer. Yani bu zaten olağan bir şeydir. Ama şimdi 19 Mart süreci neredeyse bir seçim ortamı gibi bir ortam yarattı. Onun için her iki kampta bir bayrak etrafında toplanma etkisi oldu. O bayrak taşıyan partiler de işte Ak Parti ve CHP olduğu için onlar oy oranı tabii yükseliyor. Bu çok beklenen bir şey. Fakat şöyle bir şey var. Bence bu iktidar gitsin diyenlerin e, oy oranı Türkiye'de çoğunluktur. Bu 2023'ten önce de böyleydi. Yani bu iddialı bir şey gibi gelecek belki ama değil. ya yani O günkü araştırmalar da bunu gösteriyordu. Fakat hem içinde bulunduğumuz otoriter rejimin etkileri, ayrıntısına girmeyeceğim. Hem de muhalefetin oradaki o çoğunluğu kendi arkasında mobilize etme görevi. Bu bir inşadır. Yani o çoğunluğu inşa etme görevidir. Bunu daha çok şöyle yaparsınız. Evet, biz bu iktidar gitsin istiyoruz. E, yerine de şunun gelmesini istiyoruz. Çünkü şu, şu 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 işleri Türkiye'de yapabilecek ve bizi geleceğe taşıyabilecek bir alternatiftir demesi. Bu bir inşa işi. Şimdi 2023 seçim sonuçları toplumsal realiteyi yansıtacak şekilde çıkmadı. Çünkü muhalefet bunu inşa edemedi kısaca. Bugün ben e, İmamoğlu'nun içeri alınmasının asıl sebebinin Erdoğan tarafından şöyle değerlendirildiğini düşünüyorum. Çünkü sadece rasyonel olarak baktığımız zaman hiçbir mantığı yok. Yani seçim üzerine kuruyorsa geleceği bu yaptıkları e, çok da bir işe yaramadı gibi gözüküyor. Tam tersi etki yaptı. Bir de üstüne üstlük 2-3 yıldır o e, çoğunluğu inşa etmek için bu kullanılacağı ekonomik programı, finansal kaynağı vesaireyi de harcamış oldu. Burada Peki, ne yaradı o zaman diye düşündüğümüzde şuna yaradı. İktidar şunu bence e, yapıyor. E, İmamoğlu'nun bu biraz önce söylediğim çoğunluk mobilizasyonunu yapabilecek kapasitede tek aktör olarak bence Erdoğan gördü ve rakamsal olarak Mansur Yavaş çok daha önde olmasına rağmen ondan ziyade İmamoğlu'nu almasının bence açıklaması bu. Yani bu hem rasyonel hem duygusal bir adımdır Erdoğan açısından ama bence asıl sebebi bu. Çünkü şunu unutmayalım bak yerel seçim genel seçim çok değişti e, Türkiye'de. İkisi yani yerel seçime bakarak geneli okumak bence doğru değil. Onu söyleyeyim. Çünkü yerel seçimde mesela Beylil Hoca ne dedi? Sen Afyon'da kitle ile iletişim kurabilen bir lider getirdin koydun. E, Kastamonu'da koydun. Orada koydun genel seçimde bir tane cumhurbaşkanı adayıyla bunu yapmak zorundasın ve bunu öyle son 1-2 ay falan değil memnuniyetsizlik, itirazı örgütlemek yetmez. Ciddi anlamda ülkenin geleceğine emanet etmen lazım o kişiye. Bu çok daha büyük bir süreç ve biz otoriter bir rejim olduğumuz için yani bir bakıma muhalefet devletle yarıştığı için bunu yapmak daha zor. Şimdi İmamoğlu'nun bunu yapabileceğini seçime kadar Erdoğan gördü bence. Onun için e, yerel seçimlerden hemen önce anketleri hatırlar Ruşen abi. Neydi Murat Kurum'la İmamoğlu? İşte ikisi de 41, biri 42. Bakalım ne olacak? Kararsızlar belirleyecek falan filan. Hiç hiçbir anket böyle 10 puan farkı son haftaya göre kadar bulabilmiş miydi? Hayır işte İmamoğlu'nun yaptığı o çoğunluğu inşa etmek. İstanbul'da bunu yaptı. Diğer şehirlerde de. Bence Erdoğan bunu gördü. Evet şimdi ee, istersen e şöyle toparlayayım ben onu, e, benim son günlerde çok üzerinde durmaya çalıştığım husus artık iktidar partilerinin çoğunluğa sahip olmadığı teorik olmanın ötesinde pratikte de, de kendini gösteriyor. Özellikle e, İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından yaşanan halk hareketi e, bunu gösteriyor. Toplumsal muhalefette CHP'nin birleşebilmesi hikayesi. Ee, ve şu anda demin bahsettiğimiz anketlerin, e, kamuoyu araştırmalarının hemen hemen hepsinde AKP artı MHP'nin oyu %40'a bile varamıyor. Sen de görmüşsündür. Bu çok büyük bir kayıp. Ama bu CHP'nin yüzde %60'ı aldığı anlamına gelmiyor tabii. Ama iktidarın meclis çoğunluğunu tekrar kazanabilmesi ve Cumhurbaşkanı adayını seçtirebilmesi imkansız gibi gözüküyor. Şimdi böyle bir durumda erken seçim, normal şartlarda, bu ekonomik şartlarda ve bu toplumsal desteğin iyice azaldığı bir zeminde Erdoğan'ın böyle bir şeye asla yanaşmayacağı ortada. Ama malum Bahçeli burada gidişattan dolayı böyle bir şey ister mi? Bugün Mümtazeri de görmüşsündür daha net bir şekilde söyledi ki bizim yayınlarda da bunları söylüyordu zaten. Sen böyle bir ihtimalin olabileceğini düşünüyor musun? Türkiye'nin her şeye rağmen hızlı bir şekilde bir iktidar değişimine gidebileceğini. Şimdi Ruşan abi bizim siyaset biliminde yani şu olaylara bakarken biraz oradaki teoriye bakmak, biraz da bizim ülkenin gerçekliğiyle bu ne kadar uyuyor diye bakmak lazım bence uyuyor. Çünkü söyleyeceğim şeyler ona işaret edecek. Şu anki iktidarın şu koşullarda erken seçime gitmesi tam da senin söylediğin anketleri gerçekleştirecektir diye düşünüyorum. O bakımdan istemez. Özellikle bu ekonomik koşullarda filan. Bunu yapması ancak ve ancak muhalefetle iktidarın gerçek anlamda bir müzakereye girip iktidarın iktidar değişimini muhalefetle müzakere etmeye başlaması anlamına gelir. Ben o noktada olduğumuzu düşünmüyorum. Ne Erdoğan'ın ne Bahçeli'nin açıkçası. Çünkü e, Bahçeli'nin son bir yıldır yaptığı e, açıklamalara falan baktığımızda yani benim anladığım e, 31 Mart 2024 Bahçeli için de bir aslında e, Erdoğan için de bir travma Bahçeli için de biraz daha artık bazı şeyleri farklı düşünmenin zamanıdır diye bir dönüm noktası oldu. Biraz geriye doğru okuduğumuzda bunu görmemiz lazım. Şu an Bahçeli'nin, MHP'nin, DEM Parti ile kurduğu ilişkinin bu kadar bizim için beklenmedik ve radikal bir şekilde değişikliğini biz bence buna borçluyuz. Ve bu Ekim'de bu süreci başlattığında şunu söylemişti. Eğer ekonomiyi düzeltir, ve bir de Türkiye'den terörist silerse Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın tabii ki bir daha aday olup seçilmesinden daha normal bir şey olmaz. Dedi. Aynen bu ifadeyi kullandı. Bugünkü çözüm süreci Bahçeli'nin ve Cumhur İttifakı'nın iktidarda kalması için muhalefeti karıştırarak ve kendi tekrardan çoğunluğu mobilize etmesi için bir yoldu. 31 Mart çünkü bize şunu gösterdi, onlara da onu gösterdi. Mevcut şekilde gidersek kaybedeceğiz. Şimdi bu 19 Mart, bu gidişatı bozdu. Yani Bahçeli'nin bu memnuniyetsizlikleri vesaire, e, Bununla ilgili. Zaten çoğu yapılan yorum da bununla ilgili. Bir yandan şunu da görüyorum. Bir tane e, iktidara yakın eski bir milletvekili, eski bir gazeteci e, şunu söylemiş e, Twitter'da. Demiş ki, ya Mümtazer Türken'e bu kadar konuşuyor, normal şartlarda Bahçeli öyle en ufak bir şeyde uyarır ya da kendim bir açıklama yapar. Bunlar asla bizi yansıtmıyor falan. Bu Mümtazer Türken'in söylediklerini hiç böyle bir şey demiyor. Bu da aslında onun söylediklerini daha MHP'yi yansıttığını bizi düşünmemize yol açmalıdır şeklinde bir analiz yapmış. Ee, bu bence doğru fakat bu aynı zamanda bize şunu da gösteriyor. Demek ki Türkiye'yi şu anda yönetenler halen halen seçimi kazanmayacakları ve seçimi ortadan kaldıran senaryolar üzerinden düşünüyorlar halen. Yani bundan vazgeçmiş değiller. Bahçeli içinde yavaş yavaş ekonominin düzelecek olduğu ve terörün ortadan kaldırılacağı bir Türkiye bu Cumhur iktidarda tutacak formüldü. Ee, belki de ikisi arasında bir takım görüş farklılıkları varsa bu sebepten kaynaklanmış olabilir. Çünkü Erdoğan rakibini e, elimine ederek seçim üzerinde büyük bir gölge e, düşürmüş oldu. Ve seçimin e, daha önce yapıldığı gibi yapılmayacağı bir ortamın doğacılığa algısını yarattı bütün e, çevrelerde. Dolayısıyla ikisi arasındaki farklılığın ben henüz bu seviyede, makasın bu seviyede olduğunu düşünüyorum. Ama erken seçime götürecek vesaire orada henüz ben öyle okumuyorum açıkçası. Yani henüz o noktada olduklarını düşünmüyorum. Böyle cevap vermiş oldum. Evet, şimdi son olarak şunu sormak istiyorum. CHP an itibariyle iktidara hazır mı? Güzel soru şöyle söyleyeyim Bence iktidara hazırlanıyordu ve bu ilk 19 Mart'ta Erdoğan o sürece büyük oranda paralize etmiş oldu yani bunu söyleyelim 19 Mart'ın iktidar açısından en büyük kazanımı bu ve Erdoğan'ın ben şöyle baktığını düşünüyorum yani siz daha iyi biliyorsunuz Erdoğan'ı da şu anda Saraydan olanları işte bütün verileri eğer e, objektif bir şekilde izleyebiliyorsa ulaşabiliyorsa bunlara. Bence şöyle değerlendiriyordur. Sıkıntı yok, bunların hepsi toparlanır. Ama biz asıl e, yaraya ne işleri vurduk. O da İmamoğlu'nu e, devreden çıkardık diye düşünüyor bence Erdoğan. Dolayısıyla bence bugün CHP'nin yapması gereken e, İmamoğlu dışarıda olsaydı ne yapacaktıysa ki ne yapacaktı İşte iktidara hazırlanacaktı. Çünkü 23 Mart itibariyle İmamoğlu'nun adaylığı resmileşmiş olacaktı. Ve seçim bundan sonra ne kadar geç olursa olsun o sürecin tamamını kapsayan uzun bir kampanya. Kampanya da şey değil. Yani düşünsene Muharrem İnce de kampanya yaptı. 50 gün boyunca Türkiye'yi dolaştı. E hepsine bana oy verin dedi. Şimdi İmamoğlu 3 yıl boyunca, 2 yıl neyse boyunca bütün alanlarda sadece politika e, geliştirmek değil, sadece kalın kalın işte e, politika belgeleri üretmek değil, halka Bunları gösterip ikna edecekti Türkiye'yi yönetebileceğini. Mesela işte Benli Hoca ne dedi? Yozgat'a gidecekti, diyecekti ki nasıl işte e, Kastamonu kazanan CHP'li Belediye Başkanı, o şehri kenti daha iyi yönetebileceğini ikna ettiyse kitleyle iletişim kurarak İmamoğlu bütün yurt satında bunu yapacaktı. Cumhurbaşkanı ofisleri ofisleri kurulacaktı. Çok daha sistematik CHP'nin bugüne kadarki çalışma sisteminden e, uzak bir sistematik bir ekip çalışmasını inşa edecekti bu bence anketlerden falan çok daha öte bir çoğunluk mobilizasyonunu getirecekti. Şimdi de iktidar buna neşter vurmuş oldu. Peki CHP bunu yapabilecek mi? CHP'nin e, önümüzdeki süreçte İmamoğlu içerdeyken bunu nasıl yapacak? Eğer CHP İmamoğlu içerdeyken peki şimdi aday kim olacak? İşte e, Özgür Özel mi hazırlanıyor buna? Yoksa Mansur Yavaş geri çekildi zaten bir anda ne olacak vesaire tartışmalarına gömülürse o zaman iktidara hazırlanamaz ve şu anki noktasında kalır ve geriye doğru gider. 2023'ün bir başka versiyonunu yaşamış oluruz. Sadece ve sadece e, muhalefetin aldığı oy o gün için %48 iktidar memnuniyetsizliğiyle ortaya çıkmış olur. Ama eğer İmamoğlu'nun içeride de olsa adaylığı ve liderliğini olabildiğince sanki o dışarıdaymış gibi götürüp o süreci, biraz önce tarif ettiğim bütün süreci tekrardan inşa etmeye devam ederse, bugünkü mobilizasyon üzerine, ben iktidara hazır olabileceğini düşünüyorum. Çok zor ama bir yandan da İmamoğlu'nun içeride olmasının yaratacağı dezavantajların da, anlatılabileceğini düşünüyorum çünkü bu bir yandan da bunun yarattığı mağduriyetin de bir ekstra enerjisi olacak. Ama ben oradan gitmeleri gerektiğini, yani İmamoğlu'nun adaylığı, kampanyası yapacakları sadece itirazı örgütlemek değil. Yani bugün bizim CHP'ye bakıp vay be dediğimiz, işte senin mucize dediğin şey itirazı örgütleme başarısı. Hiç görmediğimiz oranda. Ama iktidara hazırlık, yönetebilme kabiliyetini de ortaya koymayı gerektiriyor yani bu da artık bu da klişeleşti ama gerçek bu. Genel seçimde iktidar ancak bu değiştirebilecek. İmamoğlu'nun içerideyken adaylığını inşa edebilirlerse gün geldiğinde artık İmamoğlu kağıt üzerinde olmuyorsa o zaman o gün kim olursa olsun o inşa edilmiş şeye oy verebilir insanlar diye düşünüyorum. Ama bugünden biz adaylık tartışmasına gömülürsek ki bunun nüveleri var bu arada yani Böyle tartışmalar da olmuyor değil. E, o zaman e, yine iktidar öyle ya da böyle azınlığından şu anda ikisinin toplamı %40 gene gelir 52 ile götürür. Yani o kararsızların oraya dönmesi vesaire. Yani Biz bunu 2023'te aynısını gördüğümüz için e, tekrardan bu nasıl olur ya artık olmaz falan demeyelim yani. E, muhalefetin bu şekilde ancak iktidara hazırlanabileceğini düşünüyorum. Çok teşekkürler Edgar yayına katıldığın de, için ben sağ olasın. Ederim, i̇yi yayınlar. Görüşmek evet, üzere. Edgar Şarl'la CHP'yi konuştuk. Yozgat mitingi ama onun ötesinde bundan sonra ne yapabileceğini ve en önemli soru iktidara hazır mı?